Balkon suyla yıkadım ama daha yoğun temizlemek gerekiyor böyle artıcılarla, yağ çözücülerle. Ama fırsat vermiyorlar. Bir tanesi kaçtı mama yemeden. Gel bakalım. Bu da sahipli bir kedi. Sevgi dolu çünkü. Sevgiyi biliyor ve tanıyor. Ve sokakta yaralanmış. Sokak kedileri evcil hayvanları çok iyi tanıyorlar. Eve mi girmek istiyorsun? Burası senin evin değil. Şurada bir yara, şurada iki tane, üç tane, dört tane. Böyle sokak hayvanları hemen tanıyorlar evcil hayvanları ve saldırıyorlar. Niye bilmiyorum. Şurada kulağında bir iz. Zavallı bayağı hırpalanmış. Çok güzelsin. İzin verseler şöyle güzel bir temizlesem. Ama yok yani. Sabah iki tur mama verdim. Hala yiyorlar. Sen ne kadar tatlısın böyle.